Merhaba arkadaşlar, ormanlık alandayız şu anda ve ormanlık alanlarda gölge yerde yetişen bir bitkiyi sizlere tanıtacağız. Bu orman sümbülü olarak bilinen ve ilkbaharın erken dönemlerinde lila renkli çiçekleriyle tanıyabileceğimiz güzide bir bitki. Arkadaşlar, bitki yaklaşık 20 ile 50 santimetre civarında boylanır. Dar, uzun ve tabana yakın rozet şeklinde yaprakları, yine boru şeklinde ve lila sarkık durumda çiçekleriyle tanıyabiliriz. Bitkinin hafif ve tatlı hoş bir kokusu mevcut. Bu nedenle daha çok süs bitkisi olarak kullanılabilir. Özellikle toprak altında soğan oluşturuyor. Soğanıyla birlikte bunlar alınarak bahçelerde, parklarda süslemek amacıyla kullanılabilecek yapıda. Yaptığımız araştırmalarda bitkinin bütün kısımları, özellikle de soğanları hafif bir zehirlilik durumu göstermekte. Bu da bitkinin hayvanlar ve özellikle insanlar tarafından kesinlikle tüketilmemesi gerektiğini gösteriyor. Özellikle soğanı tüketildiğinde sindirilmesi halinde mide bulantısı ve kusmaya neden olabilecek bir yapıda. Evet değerli dostlar, eğer ilkbaharda ormanda yürüyüş yaparsanız gözlerinizi yere doğru çevirin ve bu bitkiyi mutlaka görün. Özellikle belki de bu eşsiz güzelliği fark edersiniz. Çünkü çiçekleri oldukça albenili ve gösterişli. Doğanın mucizelerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu ve buna benzer birçok yabani ot bitkisi, yabani ot videosu kanalımızda. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.